Ey duayı kabul eden, istemeyi veren, murat edince el açtıran, sevdiği kuluna dua ettiren Rabbim! Bizleri göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Peygamberimiz, yolumuzun yegane rehberi, Efendimiz, senden ne türlü hayırlar istediyse biz de onları senden istiyoruz. Bizlere nasip eyle Allah'ım. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam senden nelerden sığındı ise, hangi kötülüklerden sığındı ise biz de onlardan sana sığınıyoruz. Bizleri emin eyle Allah'ım. Rabbim, dünyada da ahirette de af ve afiyet diliyoruz. Dinimiz, dünyamız, ailemiz, malımız hakkında senden af ve afiyet diliyoruz ya Rabbel Alemin. Amin.